Kız bura.
Kızdım ya.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir toplulukta demiştim ki e, video fikri yazın, video bulamıyorum, çekecek bir video bulamıyorum dedim. Sonra hemen dur göstereyim. Kral Minihun iki, yani Türkmen'in kardeşi bana demiş ki abi Baldi Baldi biliyorsan çek videosu, video fikri bul demiş. Tamam, çekiyorum. Hemen Baldi'ye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, start diyelim hemen. Load. Tipe bak.
Dipsiz adam iş başında.
Selam. Dipsiz oğlu.
Dipsiz oldu dipsiz.
Sen neyse. Bu ne le?
Arkaya bak.
Ya bu oyunun şeyi nasıl bir şey? Allah. Abi çok karışık. Aç kapıyı. Heh.
Oynayamayacağım.
Kapat lan.
Kapatılmıyor. Ben matematiği kötü bir çocuğun.
Benim matematiğim çok kötü. Ne diyor? dokuz eksi beş. dört. Okey.
Gerçekten mi lan?
iki. E, beşten üç çıktı kaç lan?
Dur. Bekle.
iki iki.
Heh, iki.
Doğru. Okey. Çıkamıyoruz.
Kendisi çıkartıyor. Oğlum bu ne ya?
Paramı ver bana.
Para bizde, şöhret bizde. Sen bittin.
yedi artı iki.
dokuz.
dokuza. dokuz okey. on üç. La dur dur. Sil. Ne, ne, ne oldu oğlum? Çözemiyorum. C, ha. on üç. Ha. Ya senin soracağın. Biliyordum böyle olacağını. beş. Kızıyor bak. Tipe bak.
Dipsiz beyinli.
Dipsiz beyinli adam. Gelsene lan. Adamsan gel oğlum.
Sen bittin, oradan geliyor.
Allah.
Öldün.
Öldüm.
Bir de ben oynasam.
Yok. Oğlum çok zor oyun.
Ben de oynayacağım ya.
Yok yok hayır. Yam diyor bir de mala bak. Şapşik. Load. Hi, my name is. Aa.
Oh. Oh, oh, oh. Speedrun yapıyor şu an çocuk.
Speedrun yapacağım lan. Ee, üç.
on altı.
Yok ha aynen on altı.
bir.
bir.
<laughs> Oğlum sıfır artı bir de <laughs> Dünyanın en basit sorusunu soruyor adam.
sıfır artı bir ne lan?
Zor zannediyor bir de, değil mi? Bence şimdi soru çözme, git kola al bence bir yerde.
Ne işe yarıyor ki?
Baldiye uçurmana.
üç.
dört.
dört eksi beş. bir. Bittik.
Saçmala buna. Anlıyor şimdi. Şimdi full kaçmaya oyna. Run ni ni ni.
Ne ne? Ah, gazoz şişesi var. Yok, gazoz şişesi değil, her neyse ne.
Yavaşladın yalnız.
Niye yavaşladım?
Bak.
Bu ne?
Giremezsin sen oraya. Soru çözersen soru çözmen lazım.
Abi bu çok zor ama.
S- soruyu full saçmala. Makas al şuradan.
Makas, makasını ne yapacağız?
Hani ip at, atla atan şey geliyor ya.
Hepsini iki dedim.
Aferin. İki sayı.
Evet gerçekten benim matematiğim kötü. Doğru bildin senin.
Zaman yok ki ama. Değil mi?
Aynen. Yaz tatilinde olduğum için rahatım abi.
Bas bırak bas.
Geliyor mal.
Koş.
Enerjim bitecek sonra. İra, irade, iade, i, ya nasıl deniyor ya?
Biraz hızlan. Tamam yavaş.
İp atlattıran şey yoktur inşallah. Ben gider.
Gir buraya. Kola al hemen şuradan.
Kola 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 lazım. Eh, aldım.
Geldiği an pıs yap.
Nasıl yapacağız o işi?
Ne yaptın? Şimdi paraya gidip ko- kola yerinden şey al.
Bittik. Kola yeri nerede ki? Hani?
Boş ver.
Oha, Nokia mı bu?
Al. Neyse alma alma.
Ne işe yarıyor oğlum o?
Ya bas gelecek şimdi ya.
Nerede ki? Herhalde öğle yemeği yerine gelmiyor.
Kafeterya.
Kafeteryadaymış. Kaç.
Çikolata lazım sana. Cukta.
Arkadaşlar e, bir de birisi tok tuvalet demiş. Ne alaka oğlum, ne saçmalıyorsun?
Bozma demiş ya.
Zubozman ne saçmalıyorsun ya?
Hem
Hayır, anlamadığım şey bu. Onu nasıl yapayım? M Y T'den diyor. Oğlum ben, ben burada çocuklara uygun içerik yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
şimdi çıkıp tuvalete bağlamış onlar.
Aynen ya. Her neyse gibi tuvalet. Allahu Ekber, kaç. Bittik.
Abi bu besledim.
Abi ne olursun ya. Bu ne?
Baldi beyni. Bir dakika, Baldi'de seni Baldi'den uzaklaştırdı şu an.
Great. Ama gelir hemen. Her neyse çıktı. Hop. Enerjim. Allah gibi.
Daha yeni çıktığın için bir şey yapmaz. Ben de korktum jumpscare.
Hani giremiyorum. Aa, bu ne, gazoz mu? Aynen gazoz aldım.
Al. Üstten tıkla.
Allah.
Bas.
Basamıyorum ki.
Bu ne oğlum? O neydi? Versen ben de oynayacağım.
Hayır be.
Arkadaşlar benim oynamamı da istiyorsanız yazın.
Endless mod mu? Endless moda girdim mi? Ne oluyor onda?
Ben de bilmiyorum.
Aa, notebooklar çok fazla oluyor. Bittik.
Kaç tane oluyor ki?
yedi artı sekiz. Atacağım kafamdan.
Beş sayısını çok seviyorum. E.
Yo, ben biri seviyorum.
Niye?
Canım ilk sayı olduğundan olabilir mi? Aç kapıyı. Gelme. Dipsiz oğlu. Dipsiz. Açıl kan. Açıl susam açıl hadi açıl.
Çapşık beynim yok. İkinciyi yapmadım da ondan. İkinci notebook'u almadım. Alamayacaksın şimdi de.
Bittik. Ben yokum burada. Bir, bırak diye biri yok burada aynen. İki.
Yedi.
Yo yedi pardon. Yedi.
Oğlum niye saçmalamıyorsun sen?
Canım istiyor.
Aa şimdi kapı, kapı açıldı gelecek.
Nereden biliyorum?
Allah abi.
Baltazar, Baltazar.
Öğretmenim gelmeyin ya. Alt tarafı matematik çözdük. Allah Allah. Siz de ne kadar düşkünmüşsünüz. Kaç şimdi. Gelme gelme. Allahu Ekber kaç ya. Öldüm.
Aferin kuzuma.
Skor iki notebook. Her neyse.
Bindi.
Tamam hadi son kez sen oyna. Start de normal mod. Heh. Bakalım sen nasıl oynayacaksın Buğra Bey.
Selam dayı.
Dayı. Bal diye dayı diyen adam. Durdurum ben. yedi.
Ee, e.
beş. Yo beş değil. beş değil. beş değil. dört. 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 <laughs> Ne vuruyor lan kafama?
Beşmiş ne oldu?
Yo dört o. Yanlış hesaplıyor o da. Mal çünkü.
Rani ni ni ni. Ne? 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 İyice kızdıralım. Yap yapma yap. Abi bu beyinsiz yine geldi. Abi ben oynayamadım ki, direkt zıplatan geldi ya.
Hep öyle oluyor zaten. Hadi son bir kez daha oyna sonra bitirelim diyorum.
Nerede lan normal mod?
İşte.
Tıkladım. Kel kafa dönüyor böyle.
Oyun çok zor.
Harbi. Matematik profesörü.
Hatta ekranını üstte veya alta kaydıramıyorum. Direkt.
Oğlum bir eksi altı dedi, beş değil mi lan?
Evet.
beş yazdım, kabul etmedi.
Mal be. Mal bu. Bizden de ama. Matematik öğretmeni adam ama adam adam matematik öğretmeni ama, ama çok yanlış biliyor.
Hiçbir şey bilmiyor. O yüzden beyin yok. Ah! Dayı ben seni sevmiyorum gerçekten ya. İki saattir bir ışınlıyorsun ışınlıyorsun.
O şimdi e, gitti mi o?
Aa, Baldi geldi. Gel dayı gel.
Baldi dayı gelme Baldi dayı. Öldük. Üstüne niye gidiyorsun adamın?
Belki kenardan kaçarım dedim.
Tabii efendim. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.